Savaş musibetinin sebepleri nedir? Cenab-ı Hak niçin savaşa soktu diye. E, hangi fiilinizle yine bir manevi meclis e, kurulmuş. O manevi mecliste birileri meclisin reisi soruyor. Üstte mecliste de üstad cevap veriyor. Tekrar biri sordu. Musibet cinayetin neticesi, mükafatın mukaddemesidir. Hangi fiilinizle kadere fetva verdiniz ki şu musibetle hükmetti? Yani musibet cinayetin neticesidir. Bir cinayet işlediniz ki Allah size bu savaş musibetini verdi. Hangi fiilinizle kadere fetva verdiniz ki böyle bir savaş musibetini size giriftar etti? Orada da üstad cevap veriyor. Üç mühim İslami erkanı ihmalimizdir diyor. İslamiyet'in rükünlerinden üç tanesini ihmal ettiğimizden dolayı Cenab-ı Hak bu musibeti verdi. O da nedir? Salat, savm, zekat. Yani namaz kılmadık, oruç tutmadık ve zekat vermedik. Cenab-ı Hak da bunları bizden tahsil etmek için bu musibeti verdi. Adeta beş sene dağlarda namaz kıldırdı. Bizi aç bıraktı, oruç tutturdu. Birikmiş olan bütün malımızı savaş vasıtasıyla aldı. Bütün birikmiş, teraküm etmiş zekatı aldı ve ahirete bırakmadı, ceza verdi diye de e, savaş musibetinin sebebi olarak da namazsızlık, oruçsuzluk ve zekat vermemek olarak yine e, karşımıza tarihçi hayatta çıkıyor.